Hemoroid, yani halk arasında basur dediğimiz hastalığın tedavisinde çığır açan yöntemlerden bir tanesi de lazerli hemoroid tedavisidir. Son yıllarda bu tedavinin özellikle evre iki ve üçüncü hemoroidal hastalıkta kullanılmaya başlamasıyla aslında hem cerrah hem de hasta derin bir nefes almış oldu. Çünkü bu kullandığımız yöntemde, yani lazerli hemoroid tedavisinde klasik cerrahiye göre ağrı çok daha az olmakta. Bu da hem cerrah için hem de hasta için çok büyük konfor. Lazerli hemoroid tedavisi sonrası hastanın ağrısı çok fazla olmadığı için, kanaması da olmadığı için günlük hayatına çok rahat dönebiliyor. Bu da e, hastalar için, özellikle aktif çalışan insanlar için çok büyük bir avantajdır. Bizim günübirlik cerrahi tedavi dediğimiz, yani hastayı yatırmadan sabahleyin müdahalesini yapıp öğleden sonra evine gönderme şeklinde uyguluyoruz. Klasik yöntem aslında hala e, güncel tedavi seçenekleri arasında yer alıyor. Bunu daha çok evre üç ve üzeri e, hastalıklarda kullanıyoruz. Evre dört hemoroidal hastalıkta cerrahi hala bir seçenek olarak cebimizde durmakta. Klasik cerrahi yöntemde deforme olmuş damarların kesilip çıkarılması ve bu çıkarılan yerlerin dikişlerle kapatılması esasına dayanmakta. Tabii ki bu tip e, müdahaleler anal bölgede çok fazla ağrıya sebep olmakta. Hastaların ameliyat sonrası ağrısı normal bir e, lazer tedavisine göre çok daha fazla olmakta. Burada aslında e, istemeden de olsa şöyle bir şeye de vurgu yapmış olduk. Hemoroidal hastalık genellikle çok geciktirilen bir hastalık. Genelde hastaların birçoğu "Aa, benim kanamam var ya da şuyum var, buyum var, bu hemoroiddir" deyip gidip eşten, dosttan ya da komşusundan duyduğu tedavileri uyguluyor veya eczaneye gidiyorlar. "Aa, benim basurum var" deyip bir takım kremler ve haplar alıp kullanıyorlar. Halbuki bunları bu şekilde yapmayıp bize daha erken gelseler belki de biz bu hastalıkların çoğunu evre iki veya üçte, yani çok fazla klasik cerrahi boyutuna gitmeyecek seviyede yakalayıp lazerle çok rahatlıkla tedavi edebileceğiz. Fakat burada iki tane şey karşımıza çıkıyor. İki tane gecikme yaşıyoruz burada. Bir, gereksiz evre ilerlemesi oluyor. İkincisi, bu hastalık bir hemoroidden ziyade çok daha farklı bağırsaktan kaynaklanan tümöral bir hadisenin de habercisi olabiliyor. O yüzden bu iki konuya özellikle dikkat çekmek istiyorum. Yani bir hemoroidal hastalığın cerrahi tedavisi mi, lazerle tedavisi mi? Bir bu. İkincisi de hastaların işte benim kanamam var, bu basurdur dedikleri aslında bir basur olmayabiliyor. Makata yakın bölgenin bir tümörü yine aynı hemoroidde olduğu gibi e, semptomlarla ortaya çıkabiliyor. O yüzden bu iki şeye vurgu yapmak istiyorum. Lütfen bir makatla ilgili bir kanama, ağrı veya buna benzer şikayet olduğu zaman lütfen ilk önce doktorunuza müracaat edin. Erken dönemde yakalayıp çok rahat tedavi edebileceğimiz şeyleri az önce söylediğim gibi karşımıza tümör olarak veya ileri evre hemoroidal hastalık olarak ortaya çıkmasına sebep olmasın. Bugün sizlere hemoroidal hastalığın lazerle ve klasik cerrahi yöntemle tedavi seçeneklerini, bizi nelerin beklediğini anlattım. Bu konuyla ilgili merak ettiklerinizi bana direkt veya sosyal medya üzerinden sorabilirsiniz.